Tuzu bayağı atmadın mıydı Ramazan abi içine sen ya?
Hiç tuz atılmadı abi buna geç.
Bak.
Vallahi.
Adana'nın özelliği ne?
Bak bak.
Neye dikkat etmek lan?
Adana'nın özelliği tuz, karabiber, kırmızı biber, pul, yani pul biber.
He. Bol bol değil mi hepsine?
Bol bol. Az gizli bir şey var, onu söylemeyeceğim.
<laughs> Tamam.
Bu şifresi ben.
Yeter mi?
Bir de şifresi var, dur abi.
yirmi yıl sonra Türkiye temel orada Kızılay'ın altında Adana
<laughs>
Tamam.
çıkar.
Oğlum da tamam.
Sarımsak katılmıyor değil mi Ramazan abi?
Yok yok.
Sarımsak kesinlikle Adana'ya katılmaz.
Öyle mi?
Sırf şişe var.
Evet. Adana'ya sarımsak yok.
Katılınca ne oluyor?
Kokuyor.
<laughs>
<laughs>
Erdemciğim şu sileksi yaptı, bir al tadına bakalım biz.
Valla tamamdır.
Evet. Dışarıda misafirlerimiz var, onları da ikram edelim.
Yanıyor zaten ya, altı açık. Ha tamam.
Tamam abi. Ya,
Ramazan yeter. Hadi usta bak.
Selçuk nasıl gidiyor?
İyi abi oluyorum Adana çıkıyor.
Aç, aç bir parça.
Ha.
Dur bir abi, dur bir abi.
Milleti acılayacak, yakacak, cayır cayır.
Ver elini.
Vallahi var ya Ramazan abi buna var ya bir ton yüz kilo yüz kilo ete elli kilo
Abi bir parça mı?
Bir tane kalsın.
baharat katmış.
<laughs>
elli kilonun o yirmisi karabiber, yirmisi pul biber, onu da kimyon. Yüzde beşi de tuz.
Bu gerçekten iyi yoğuruyor mu ki ya? Sanki eline eline yoğursa daha iyi değil mi?
Süper yoğurdu, süper. Yok.
Ulan elinden kaç tane dumanımız çıktı senin. Yemediğimiz halt kalmadı.
Higiyeniş olarak elle yoğrulması daha şey tasarrufluymuş.
Ramazan abi, yemediğimiz halt kalmadı.
Öyle.
He, oraya karışma, boş ver.
<laughs>
<laughs>
Getir abi, aç şu kapağı.
Dönüyor mu lan yetmiş kilo kıyma birden? Ay bu amma. Onu da hepsini birden yaptı.
yetmiş değil.
Geçen sene, geçen sene.
yetmiş değil, yirmi değil.
Geçen sene yetmiş kilo kıyma.
Şu da koca.